Denizkızı ve Kayıp İnci. Bir zamanlar uzak denizlerin derinliklerinde masmavi bir sualtı dünyası vardı. Bu dünyanın en güzel yerlerinden biri, inci rengi saçları ve parlak mavi gözleriyle Denizkızı Peri'nindi. Peri, denizin tüm canlıları tarafından sevilir ve saygı duyulan bir kahramandı. Bir gün sualtı dünyasının en değerli incisi kaybolduğunda Peri büyük bir üzüntüyle dolmuştu. Denizkızı Kraliçesi, inciyi bulabilmesi için Peri'ye yardım etmesini söyledi. Peri hemen yola koyuldu ve denizin derinliklerindeki gizemli mağaralara doğru yüzdü. Yolculuğu sırasında Peri'ye yardım edecek yeni dostlar edindi. İlk olarak gizemli bir deniz atı olan Pırıltı ile karşılaştı. Pırıltı, uzun ve renkli kuyruğuyla dikkat çeken, neşeli ve cesur bir deniz atıydı. Ardından bilge bir yengeç olan Çınar'la tanıştı. Çınar, derin deniz sırlarını bilen ve her zaman doğru yolu gösteren bir yengeçti. Peri yeni dostlarıyla birlikte inciyi aramaya devam etti. Yolları denizin karanlık ve tehlikeli bölgelerine doğru gittikçe zorlaştı. Ama Peri asla umutsuzluğa kapılmadı. Çünkü biliyordu ki gerçek dostluk ve cesaret her engeli aşabilirdi. Sonunda inciye giden ipucunu buldular. Ama İnci, dev ejderhanın mağarasında korunuyordu. Ejderha, kırmızı pulları ve ateş püskürten nefesiyle ünlüydü. Fakat Peri ve arkadaşları pes etmedi. Cesaretlerini toplayıp ejderhanın mağarasına doğru ilerlediler. Ejderhanın karşısına geldiklerinde Pırıltı ona neşeli bir şarkı söyledi. Çınar ise derin bilgelikle konuştu. Peri ise ejderhaya incinin neden önemli olduğunu anlattı. Ejderha, Peri'nin samimiyetinden etkilenerek inciyi ona teslim etti. Peri, inciyi geri alarak sualtı dünyasına döndü. Denizkızı Kraliçesi, Peri'yi büyük bir sevgiyle kucakladı. Peri, denizaltı dünyasının barış ve huzur içinde yaşaması için hep birlikte çalışacaklarını söyledi. Artık kayıp inci geri gelmiş ve Peri gerçek bir kahraman olmuştu. Ve o günden sonra sualtı dünyasında dostluklar daha da güçlendi, cesaret ve sevgi her zaman galip geldi. Denizkızı Peri yeni maceralara yelken açmaya hazırdı ve hep birlikte daha nice güzel deneyimler yaşayacaklardı. Ve işte Denizkızı Peri'nin cesaret dolu hikayesi böylece sona erdi. Artık neşeli şarkılarla dolu, umut dolu bir gelecek onları bekliyordu. Masalın sonu değil, yeni başlangıçların habercisiydi.